üç ton bir ana sekiz ev hırsızlığı ihbarından bir adet maskeli şahıs çıktı. Rehinesi bulunmakta. Rehineyi serbest bırakıp araca biniş yapmak üzere.
Hmm. Söyleyeceğim. Yıl iki bin yirmi beş olmuş. Hala metanın ne olduğunu bilmeyen varsa yayını izlemesin zaten amına. Metadan banlanacağını bilmiyorsa yayını kapatsın.
Kişi araca bindi şu anda. Araçla kaçmak üzere. Araç Mogul Ares siyah. Kırmızı neonları bulunmakta. on doksan bir başlangıcı bildiriyorum. El Bryce'dan batıya doğru devam ediyoruz. Los Santos Polis Departmanı bildiriyor. Siyah Mogul Ares. Aracını sağa çek, motorunu kapat. Teslim ol. Bu sana yapılan ilk uyarı.
üç adım yirmi dokuz şu anda aracımızda. Güç uygulanıyor bilginize başka Roxanne tarafından.
Nasıl bir güç mesela?
üç adım yirmi dokuz kovalamacının Chamberlain bölgesinde sürmesi nedeniyle bölgeye on sekiz altı talep ediyoruz.
Ölümcül bir güç mü, ölümcül olmayan bir güç mü?
Chamberlain bölgesinde iki tane Amerikan basın tarafından aracımıza e, güç uygulandı.
Oo, burada.
üç üç bölgeye yöneliyor.
üç Turm üç kod üç.
üç ton bir on doksan birdeki siyah Mogul Ares şu anda Davis bölgesinden kuzeye doğru devam ediyor. Aynı yerde bir hırsızlığı daha geldi. Araç Rancho bölgesini kaçırıyor. Ekipler bilgilerinize size doğru dönebilir. Los Santos Polis Departmanı bildiriyor.
Oyunum azıcık kasıyor gibi ya.
Siyah Mogul Ares, aracını sağa çek, motorunu kapat ve teslim ol. Bu sana yapılan ikinci uyarı.
Operatör konuşuyor. Şu anda on yirmi altı Bravo'daki ekiplerle diğer on doksan birdeki birleşme ihtimali var.
üç
Çünkü öncesinde bir e, ön kapama uygulandı.
on doksan birdeki siyah Mogul Ares kırmızı otoparkın önünden geçiş yaptı. Little Seoul'dan kuzeye doğru devam ediyor.
üç Turm üç son ev hırsızlığı ihbarına kod üç on seksen yılda mesaj.
Aracını durdur ve teslim ol.
üç otuz konuşuyor. Cypress Flats bölgesindeki ekipler on doksan bir sebebiyle soldaki ekip soldaki şahsı, sağdaki ekip sağdaki şahsı, e, dedektifler çevre kontrolü, Adam otuz araç araması yapacak. üç iki bir aksiyon.
on doksan birdeki siyah Mogul arası da Puerta'dan araç parçalama bölgesinin yan tarafından geçiş yapıyor. Şu anda yönümüz doğu.
üç Turm üç şu an ev hırsızlığı ihbarı bölgesi on seksen beş bölgede bir adet siyah mançes görüldü. Bölge meri tarafımız bulunmakta.
Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama, uğurlar olsun.
Mogul Ares, Benis Mekaniğin yan sokağından geçiş yaptı. Strawberry'e bağlandı. Bir buçuk saattir Mary'deyim. Mary araç motor görmedim ya. Şu anda geliyor.
Şimdi bakın buradan sağdan düz devam edecek. İzleyin. Aynen öyle. İtfaiyenin önünden.
Taktik mi bu?
Yo, bu, bu aracı ben çok fazla görüyorum ve aynı yerden kaçıyor sürekli. Birazdan aynı yolu bir daha dönecek. Bilginiz olsun.
Ezbere mi ya ben yani bu işler?
Ben öyle ezberledim. üç ton bir on doksan birdeki siyah Mogul R S Rancho bölgesinde kaçışını devam ettiriyor. İleriden bir daha dönecek, aynı yere geçmeye çalışacak. Orası biraz garip bir yer herhalde, kaza yaparız diye mi düşünüyor? Zıplarız falan.
Gene direğe aldık amına.
Solda. Solda, sol, sol. Bir daha sol.
Öztürk. Omun kapılarını kapatsana.
Sağda.
Direklerle biz ne yapacağız ya böyle chat?
Dümdüz gidiyor. üç ton bir on doksan birdeki siyah Mogul R S'e hala görüşümüz var. on seksen sekiz talebimizde bulunmakta. on doksan birde tek ekibiz. Araç La Mesa'dan şu anda doğuya doğru devam ediyor. Yönünü kuzeye çevirdi.
üç yirmi üç on sekiz. Bulunduğumuz bölgede Meri ile on doksan başlangıcı.
on doksan birdeki Mogul R S La Mesa'dan güneye doğru kaçışını devam ettiriyor.
üç yirmi üç. Bulunduğumuz on doksan bir'e Meri talebimiz bulunmakta.
Araç şu anda Rancho'dan Davis'e bağlandı. Yönümüz güney. Sağa dönüş yaptı. Aktif yönümüz batı. Bakın bak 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 aynı aynı yö-, şeye döndü gene.
Dalgasal bir sürüş tarzı.
Mogul R S Strawberry'deki ara sokakları kullanarak kaçışını devam ettiriyor. Araç yıkamanın arkasından geçiş yapıyor.
Bence buradan düz sağdan gidecek. Ne diyorsun?
Bakın, a, a, yo, düz düz düz. Bakın şeyden, itfaiyenin önünden geçecek gene.
Buradan düz karşıya gidecek. Ne diyorsun?
Aynen öyle.
Tam
Ay,
on kırk altı poligondan gelmekte.
biliyoruz bu işi şef.
Aferin Valent sana bakalım.
Sağ olun şef. Bugün de gururlandım sayenizde. üç ton bir on doksan birdeki Mogul R S Rancho'dan batıya doğru devam ediyor. Aracı hala görüşümüz bulunmakta ve on seksen sekiz talebimiz geçerli.
Oo.
Los Santos Polis Departmanı bildiriyor siyah Mogul Ares. Sana yapılan son uyarı, ölümcül güç kullanılarak etkisiz hale getirileceksin.
üç Tom üç, üç Tom birin destek tarafına kod üç.
Aracını sağa çek, motoru kapat. Mogul Ares şu anda Pillbox Hill'den batıya doğru dönüş yaptı.
Çıldım.
Kırmızı otoparkın önünden geçiş yaparak batıya doğru sürüşünü devam ettiriyor. Araç şu anda Little Seoul'dan kuzeye doğru devam ediyor. Vinewood'a doğru sürüşünü gerçekleştiriyor. Yine ev soyuyorlar.
Eşya bırakmadılar milletin evlerinde. Ne oldu lan? Siren kapandı.
Ne çekti insanlar ya. Her gün her gün. Araç Rockford Hills'ten güneye doğru dönüşünü yaptı. Ekip size doğru geliyor. Rockford Hills'ten on yirmi iki devam edin.
üç Tom üç on doksan dokuz ikinci.
Araç şu anda Rockford Hills'ten yönünü doğuya doğru çevirdi.
Bence dardan kırmızı otopark şekli diyorum ben.
Düz devam edecek Rancho'ya doğru. Olmadı ya. İkisi de tutmadı.
İkimiz de göt olduk Valent.
üç Adam otuz on doksan bire kod üç şekilde yöneliyor. on seksen Strawberry.
üç ton bir, ona sekiz yönelen ekipler paraleli geçebilir, geçebilirse çok iyi olacaktır.
Geçebilir.
Kişi çok fazla ara sokak kullanıyor.
<laughs>
Bilgilerinizi Strawberry'den şu anda doğuya doğru devam ediyoruz. Dilim dönmedi şef bir an.
Heyecan yapıyorsun galiba biraz.
Sizin yanınızda olunca ekstra bir heyecanlanıyorum. Geçen de o yüzden vurdum arabayı.
Niye kızım, ben canavar mıyım?
Hayır işte böyle sizi daha iyi bir şeyler yapayım, kendimi göstereyim diye uğraşırken şey yapıyorum, heyecanlanıyorum.
He, anladım.
Araç şu anda Elburice'a bağlandı. Yönü kuzey. Mirror Park'a doğru devam ediyor. Sürüyor. Aramız biraz açıldı. Görüşümüz kısıtlı.
Operatör konuşuyor. Mavi F dört yüz kırkın öncüsü kendini
üç ton bir siyah Mogul R S West Vinewood'dan do-, e, batıya doğru devam ediyor. Yönünü kuzeye çevirdi. Vinewood ara sokaklarına giriş yaptı. yirmi beş bin yüz on bir kıdemli memur Valenti konuşuyor. ona sekiz operatör. E, araç parçalama ihbarına önce Air yönelmişti. Akabinde, e, spor araç gördüklerini belirttiklerinde on doksan bir araç talep etti.
Operatörüm on kırk beş. Şu anki on doksan birde devam edin.
Kaza yaptı.
üç ton bir ona sekiz Mogul R S kaza yaptı. on seksen sekiz talebimiz bulunmakta. Aracının motorunu kapat.
üç on üç bölgede.
Box.
üç adım otuz yöneliyor.
Los Santos Polis Departmanı bildiriyor. Aracının motorunu kapat. Ellerini direksiyonda tut.
Kapalı kapalı.
Ani harekette sakın bulunma.
Üç adım otuz bölgede.
üç ton bir ona sekiz Vinewood bölgesindeki on yirmi altı Bravo prosedürünü başlatıyorum
Of kafam kafam oy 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 oy.
Hanımefendi, yol şu anda
bilgilerinize.
Kim koymuş ya bunu buraya?
Los Santos
Los Santos Polis Departmanı bildiriyor. Aracın içerisindeki şahıs motoru kapattın. Yavaşça bir elinle kontaktan anahtarı çıkart. Ellerini dışarı çıkartarak kontağı yere yavaşça bırak, fırlatma.
Someone sort their shit.
Ortalık ortalık karışacak. Dikkat edin, vaziyet alın gençler. <laughs>
Oldu mu?
Ellerin iki elinde dışarıda olacak şekilde kapıyı dışarıdan aç bir elinle.
Bellamy'ye götten vuracak şimdi bak. <laughs> Allah'tan gitti.
Ellerin havada olacak şekilde sakın ani bir harekette bulunmadan araçtan yavaşça iniş sağla.
Kafam acıyor kafam. Kemerimi çözeyim mi?
Kemerini çöz, yavaşça araçtan iniş yap. Gerekli medikal kontrol sağlanacak, direktiflere uy. Ellerin havada olsun.
sekiz çavuş Dinrock P D.
Şimdi sırtını arabana doğru ver.
Oy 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 kafam kafam kafam. He, tamam.
Arabadan bir adım uzaklaş.
Bir adım iki adım mı?
Şimdi sağına bir adım dön.
Şöyle iyi mi?
İlerle. Olduğun yerde kal. Bir elini beline doğru götür, bir elin havada kalsın. Üstündekini yukarı doğru çek ve etrafında üç yüz altmış derece dön.
Bariyerler fark etmiyor abi, vurup kırıyorlar. Ya o bariyer sadece görsel olur. N P C'ler genel problem, sıkıntı şu an.
Şimdi olduğun yere yavaşça yüzüstü bir şekilde uzan, ellerini ensende birleştir ve memurlar yanına gelene kadar bekle.
Tamam.
Sakın ani bir harekette bulunma. Ani hareketinde ölümcül güç kullanılır.
Hadi bakalım hayırlı işler.
Eyvah.
Belliydi böyle bir şey olacak.
üç ton bir ona sekiz.
Git bak, git bak, git bak çabuk.
Belim nerede?
on yirmi iki. üç ton bir ona sekiz.
Valenti çök buna.
Ayıp oluyor ama.
Anlaşıldı.
Kelepçele şahsı hızlıca buradan çıkalım.
Ani harekette bulunma.
Ya kafam acıyor kafam.
Beyefendi uzaklaşabilir misiniz bölgeden? Beyefendi.
Devam edin beyefendi. Belam iyi misin oğlum?
İyiyim iyiyim şef.
İyi misin?
Tamam iyi, sen şu adamın aracını ara bakalım.
An Anlaşıldı şef.
Tamam.
Uh.
Oğlum ben ne dedim biraz önce?
Oy oy.
Ayık olun, vaziyet alın dedim. Niye vaziyet almıyorsun?
Şef bu. Şef durduydu, dedim ki şuna bir yön vereyim dedim.
Durduydu mu?
Oy oy evet durduydu.
Durduydu.
Allah'ım Fransız seni. Git şu arabayı kontrol et.
Fransa'nın köylerinden de şef arkadaş şey yapmayın çok şey.
Yürü.
Oy anam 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 anam.
<laughs>
Gidelim kanka gidelim, göğüs acıyor. Göğüs acıyor.
Yalnız chat, arabada çizik yok. Bak çizik yok arabada. Kaçan da güzel kaçtı bu arada, eline sağlık.
Oy.
Nasıl güzel araba değil mi?
Seninki mi?
Yo, kötü araba.
Araba değil lan, göğsüm acıyor.
Ya Mogul ya.
Senin araba güzel ya. Otoban faresi gibi.
O kadar da güzel değil şef ya. iki yüz seksen iki yüz doksan falan gidiyor da arkadaş gidemiyor galiba.
Öyle mi?
O, ka- o kadar görmedim ya.
Evet.
Görmek istesem görürdüm ama.
Sen alkollü müsün bakalım, bu çantandaki şişe ne?
Aha.
Viski şişesi.
Ha o benim totem ya.
Oo.
Sen bir
O zaman
O benim
üfletelim bakalım sana bir.
bir
o
Burak Kara
üflesin bakalım
benim
mı bu?
arkadaş.
çok eski, çok eski bir viski.
Burak Kara mı bu?
<laughs> Evet buyurun benim türünün tek örneği.
Tamam. O her zaman orada durur.
Hangi konuda tek örneksin?
Her konu hakkında. Orospu çocuklukta tek örnek. Sanal zorbalıkta tek örnek.
Tövbe estağfurullah.
Sanal zorbalık mı? Kimlere yapıyorsun sanal zorbalığı?
Allah. Sikimin keyfini günü diyeceğim de şimdi çok yerinde olacak mı diye düşünüyorum. Olmaz gibi.
Kadınlara yapıyor musun?
Galiba benim dava kadından oldu ya birazcık zorbalık.
Ee, şimdi medikal tedaviye ihtiyacın var mı?
Evet evet öyle oldu.
Durumun nedir? Kafam acıyor dedin.
Kafam birazcık ağrıyor. Evet.
Hastaneye gitmek istiyor musun?
Bir baksak olur mu travmamın ama belki geçirmişimdir.
Bir şey olmaz sana.
Meğersem ben o yüzden yapmışım bu işlere bulaşmışım falan böyle.
Oo tabii ama siciline baktığımız zaman kesinlikle öyle olmadığını anlayacağız değil mi?
Evet.
O zaman bence direkt departmana geçelim. Ne diyorsun?
İyi tamam öyle olsun.
Hadi gidelim. Avukat istiyor musun?
Ben hapishanede yaparım.
Haklarını bir okuyalım.
Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklusun.
Okurum ben şimdi. Tamam.
Sessiz kalma hakkına sahipsin. Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkına sahipsin. Avukat tutacak gücün yoksa devlet sana avukat atayacaktır. Haklarını anladın mı?
Evet anladım. Avukat istemiyorum.
Avukat tamam.
Ekstra olarak aramızda kalacak mı ya bozuk memurum?
Gel bakalım.
Ne bu? Hangisi?
Evet kadınlara da zorbalık yapıyorum.
O zaman seni kadınlara emanet edeceğim departmanda.
<laughs>
Hem de feminizmin feminizmin en içinden gelenlere vereceğim seni.
Sicilim oradan gelme ya. <laughs> Nasıl ya? Oh ya.
Var mı arabada bir şey?
Kimmiş ki onlar şef?
Herman'a çağırın şef isterseniz.
Ha, aa.
Departmandaki bütün kadınlar feminizmin zaten başını çekiyorlar.
Sağ olun.
Hiç alakam yoktur şef bu arada.
Ben de erkek olarak en öncü savunucusuyum.
Herman
Lütfen aracıma iyi bakın.
Desteğinizi hissediyoruz gerçekten.
Sağ olun, sağ olun arkadaşlar.
şef geçiyoruz dediğinizle.
Geçelim, biz de geleceğiz.
Geliyoruz.
Anlaşıldı şef.
üç Edim otuz kod altı son on on beşin sevki için.